Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir iddia bülteni ile karşı karşıyayız. iki Mart iddia bülteni Salı günü analizlerime geldiğimiz zaman Manchester City, Wolverhampton, Lazio Torino, Yeni Malatyaspor, Beşiktaş maçlarını seçtim. Benim gözüme bunlar ilişti arkadaşlar. Ee, bir de Hollanda Ligi'nde Utrecht maçı vardı. Onu da alacaktım ama son anda kuponumdan çıkarttım. Geçen hafta işte almıştık, geldi. üç sıfır yenildi Den Bosch'a. Yani bu maçı dedim almayayım. Çünkü rakibi de küme düşme potasında bir sıfır bitebilir, bir bir bitebilir. Ondan dolayı o maçımızı seçimlerimizi almadık arkadaşlar. Ee, öncelikle analizlerimize geçmeden evvel Trabzonspor Fenerbahçe maçının kısa bir yorumunu yapalım. Maç bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitti. üç puan Fenerbahçe'nin hanesine yazıldı. Bu maçta doksan dakikasını inceledim. Gerçekten Fenerbahçe hani haddini bilerek oynadı bu sefer. Bir de Caner'e gönderme yaptılar. Senelerin sol beki Caner o kadar çok konuşmaya başlamıştı. Futbolcu arkadaşlarını eleştirmeye başlamıştı. Taraftarın tepkisini hata yapan arkadaşın üzerine yıkmaya çalışıyordu. Ve bu maçta kadro dışı kaldı. Onun yerine de Sazalai oynadı sol bekte. Halbuki orta defansın orta göbeğinin adamı sol bekte ne işi var diye maç kadrolarına baktığım zaman ben de şaşırmıştım. Fakat Caner'e gönderme yaparcasına solda böyle oynanır dedi. Hem defansa yardım etti, hem soldan ataklar geliştirdi ve maçın adamı oldu. Bu kadar basit. Sen formayı giydiğin zaman görevini yapar isen gerisinde zaten başarı gelir. Sen ikide bir çar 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 papazlık yaparsan kadro dışı kalırsın. Fenerbahçe'de bir hiyerarşi vardı ve Erol Bulut galiba bu hiyerarşiyi sezdi ve önlemlerini almaya başladı. Ve maçta Pelkas'ın muhteşem otuz sekiz metreden attığı uzaktan şut, topun yere çarparak girmesi Uğur, Uğur'u bayağı bir şaşırttı yani. Çünkü Trabzonspor kalecisi de Uğurcan da çok iyi bir kaleci yani on numara bir kaleci. İlk yarıda kurtarmış olduğu iki üç pozisyon vardı ki yani yüzde yüz gol pozisyonlarıydı. E şimdi maçta Fenerbahçe'ye karşılıklı gol var vermiştik. Fener atarsa Trabzon durmaz, Trabzon atarsa Fener durmaz dedik ama maçın bitimine on dakika kala gol gelince tabi Yani Trabzonspor'un karşılık vermesi de gecikmiş oldu. Ee, bundan son dakikalara doğru Ozan Tufan'la yakalamış olduğumuz dörde iki, üçe bir pozisyonları da iyi değerlendiremeyince Fenerbahçe sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Sevindik mi? Sevindik. Kuponumuz geldi mi? Gelmedi. Üzüldük mü? Üzüldük. Ama önemli değil. Ben demiştim, ben Fener'e iki veririm, bir gelir. Var veririm, var olmaz. Üst veririm, alt olur. Ama hiçbir zaman Fenerbahçe maçına bahis almayacağım diyorum ama <laughs> yine de alıyorum arkadaşlar. Önemi yok. Fenerbahçe yensin, galip gelsin de gerisi önemli değil. Şimdi gelelim Salı günü seçmiş olduğumuz üç maç. Bu maçlarda da üstü kapalı yorumlar yapacağım arkadaşlar. Manchester City'nin kadrosu belli zaten. Dünya yıldızları. Wolverhampton'da orta sıra takımları. Yani bu maçta şimdiye kadar tüm maçlarına baktığım zaman Wolverhampton Manchester City'ye illaki bir gol atmış. Şimdi iki buçuk gol üstü alacağımız maçlarda zaten baktığımız zaman ev favori, açık ara favori bir on gibi bir oran açılmış. Şimdi bu maçın iki buçuk gol üstü olması muhtemel. Manchester City illaki bir gol yiyecektir bu maçta. Ki şimdiye kadar yapmış olduğu son üç maça baktım. üç iki bitmiş. Efendime söyleyeyim iki bir bitmiş. Yani Wolverhampton boş geçmemiş bu Manchester City'yi. Bundan dolayı bu maçta karşılıklı gol varlarla iki buçuk gol üstüne taşınacağına eminim. Ben bu maçı bir elli orandan kuponuma üst aldım. Lazio Torino maçında da zaten aralarında sanki kan davası var bu iki takımın. Tüm maçları üst bitmiş arkadaşlar. Yani gözüme ilişti. Hemen bu maçı da bir elli sekiz orandan e, kuponuma almayı uygun gördüm. Hiç uzun uzun anlatmayacağım bu maçları zaten. Üstü kapalı. Zaten uzun videolar çektiğim zaman sıkıntılı oluyor. Sık, sıkıcı oluyor. İnsanlar bir an evvel seçimleri görmek istiyor. Sağdan, soldan, oradan, buradan bahsedip videoyu uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Maç sonucu aldım bugünkü kuponumda. Aslında pek maç sonuçlarını sevmem. Ama Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçında Fenerbahçe'nin Trabzon'u yendikten sonra hanesine üç puan yazdırdıktan ve Galatasaray'ın da bu hafta galip geldikten sonra yani kritik dönemeçte Beşiktaş'ın da zor Malatyaspor deplasmanına, deplasmanına gidiyor. Bu maçta Beşiktaş için kolay olmayacak. E son maçlarına baktığımızda zaten bu bariz belli. bir sıfır bitmiş, bir sıfır bitmiş. Böyle iki bir zorla zorla Beşiktaş maçı almış. Malatyaspor dişli bir takım. Ama ne yapar eder bu Beşiktaş bu Malatyaspor'dan üç puanı alır diye maç sonucu ikiye ekledim. bir elli.
elli iki oranı çok güzel bir oran gibi geldi. Kasa katlayıcılar varsa, yüksek oynayanlar varsa direkt iki atabilirler. Ben bu maça bir buçuk üst, iki buçuk üstten Beşiktaş'ta oynardım ama rakip Malatyaspor olunca yani yok dedim, bu maça direkt iki alalım, maç bir sıfırda bitebilir. Çünkü Malatyaspor'un Galatasaray'la olan maçlarını da izledim. Yani kupa maçlarını da izledik. Çok zorlu maçlardı. O maçlarda da iki buçuk gol altı bitti. bir sıfır bitti maçlar. sıfır sıfır bitiyor. O yüzden Beşiktaş ne yapar eder, bir gol atar veya iki gol atar. Hiç belli olmaz. Bu maçı alır arkadaşlar. Bundan dolayı maç sonucu iki, bir elli iki. Bu üç maçın oranını kombinlediğiniz zaman güzel bir oran yapıyor arkadaşlar. üç buçuk oran falan yapıyor. Küçük oynayan arkadaşlar için bu üç maçı kombin edebilir. Yüksek oynayan arkadaşlar da birer maç alaraktan bu maçı kasa katlama kuponu olarak da kullanabilir. Teker teker aldığı zaman da zaten çok güzel oranları var. bir elli, bir elli sekiz, bir elli iki, yani on numara. Arkalı oynasa da bu maçlardan para kazanabilir mesela. Ee, arkadaşlar e, videolarımızı yapıyoruz. Günlük çekiyoruz. İnşallah bu istikrarımız sürecek. Her gün iddia bülteni olduğu sürece video yapmaya özen göstereceğim arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bu bize moral verecektir, güç verecektir. Seçimlerimizi daha iyi yapmamızı sağlayacaktır. Ayrıca ben şimdiye kadar iddiada verilen, şimdiye kadar tüm oranlar, iki buçuk üst bulma, bir buçuk üst bulma, üç buçuk gol üstü bulma, e, maç rating, işte lig gol analizleri, bunların hepsini çok evvelden zaten biliyorum arkadaşlar. Excel'den iddia, bunların hepsini yaptım. Tüm yollarını denedim arkadaşlar. En sonunda yapmış olduğum bu yüzeysel maç seçme ve o maçın içine girip analiz etme yüzde doksan daha başarılı arkadaşlar. Çünkü kafa çok karışıyor. Ben işte bugün Salı günü, yani daha doğrusu İngiltere alt ligler var, Championship var, İngiltere Amatör Ligi var, İngiltere Lig bir, Lig iki. Bunların hepsini çok iyi bilirim arkadaşlar. Maçların reytinglerine bakarım, ligdeki gol analizlerine bakarım, ligde işte gol, maç başına atılan golleri hesaplar, iki rakibin birbirine atabilecekleri golleri de hesaplarım. Ama bu çok uzun sürer arkadaşlar. Benim burada yayın açıp Excel'den teker teker size göstermem lazım. Bu çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani kafa kalmıyor bu kadar. O yüzden bu şekilde bir müddet yüzeysel olarak bu maçları anlatmaya devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda video çekmede biraz daha profesyonel olursam e, nasıl iki buçuk gol üstü bulunur? E, özellikle İngiltere ligleri için arkadaşlar. Bu ligler zaten dünyaca bilinen ligler.
Bir buçuk gol üstü alma, karşılıklı gol var alma. Yani bunları detaylı olarak sizlere anlatacağım arkadaşlar. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda e, Salı günü için e, herkese bol şans diliyorum. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.